Rüya tabirlerinden herkese merhaba. Bugün sizler için rüyada kan görmenin ne anlama geldiğini anlatacağım. Rüyalarımız bilinçaltımızın habercisi, düşüncelerimizin dışa vurumudur. Dolayısıyla o an içinde bulunduğunuz sosyopsikolojik durumun bizde yarattığı genellikle stres, baskı gibi negatif duyguların yansımasıdır rüyada kan görmek. Rüyada kan vermek çoğunlukla olumsuz şeylere yorulur. Rüyada en fazla, yani çok fazla kan vermek, kan kusmak ya da kan aldırmak en yaygın kan rüyalarındandır. Kan görmek hayal kırıklığı, tutku ve bazen sevgi anlamına da gelir. Ancak rüyada kanın nerede ve nasıl görüldüğüne göre anlamda birçok değişiklik meydana gelmektedir. Örneğin rüyada kan vermekle başkasının üzerinde kan görmenin anlamında birçok değişiklik vardır. Kan görmek derin rüyalardan birisi olduğu için bu kadar çok anlamı da tabii ki bulunabiliyor. Rüyada kan görmek bazen güzel anlamlara gelmektedir. Ancak çoğunlukla hayırsız haberlere ve işlere yorumlanır. Peki rüyanızda kan kustuğunu görürseniz bu ne anlama gelir? Rüyada ağzından kan gelmesi rüya sahibinin yaptığı hatalardan dolayı vicdan azabı çekeceğine ve yaşadığı pişmanlık sonrası hatalarını düzeltmek istediğine delalet etmektedir. Bazı rüya yorumcularına göre kan kusmak vücuttaki hastalıkların gitmesine ve rüya sahibinin eski sağlığına kavuşacağına işaret eder. Bu rüyanın anlamı rüya sahibinin yaşamına göre değişiklik gösterebilir. Rüyada burnundan kan gelmesi, rüyada burnundan kan geldiğini görmek hayırlı değildir. Bu rüya haram mala delalet eder. Bazı rüya yorumcularına göre rüyada burundan kan aktığını görmek, rüya sahibinin bir hazine malıyla karşılaşacağına işaret etmektedir. Genel olarak şer olarak anılan bir rüyadır. Rüyada burundan e, akan e, kan koyuysa e, düşük yapılacak bir erkek çocuğa yorumlanabilmektedir. Rüyada ağızdan kan geldiğini görmek, konuşulmaması gereken bir yerde konuşulduğuna işaret eder. Bu konuşmanın kişiye zarar verebileceğine yorulmaktadır. Rüyada ağızdan kan geldiğini gören kimse için bu düşmana işaret etmektedir. Düşmanlarının ortaya çıkacağına ve kendisinin zarar verme, kendisine zarar vermeye çalışacaklarına tabir edilir. Rüyada ağzında kan olduğunu gören kişinin dikkat etmesi onun faydasınadır. Eğer bir düşmanı yoksa çalıştığı bir, bir yerde kendisini kıskanan bir kişinin olabileceği yorumlanmıştır. Rüyada yerde kan gördünüz, bu ne anlama gelir? Rüyada yerde kan görülmesi çok tehlikeli bir olay e, olarak tabir edilir. Rüyada görülen kan silaha, e, kadınlı belaya ve malın mülkün suyunun tamamen çekilmesine işaret eder. Ancak bu durumların tümünün en şiddetlisinin yaşanacağına rivayet e, edilmektedir. Kişi silahlarla tehlikeler içerisinde kalabilir, kendisine düşmanlar çıkarabilir, düşmanları silahlı olabilir ve kendisi öldürmeye, kendisini öldürmeye kast edebilir.
Rüya sahibi erkekse sevdiği veya namusu bildiği bir kadın için belaya girebilir. Karısı haricinde kişinin kadınlardan uzak durması gerektiğine işaret etmiştir bu. Rüyada yerde kanın görülmesi mal ve mülkün bittiğine veya bitmek üzere olduğuna hikmet edilmiştir. Rivayetlere göre rüyasında yerde ayak izleriyle kan gören kimse bir cinayete tanıklık edecektir. Rüyada başka birine kan vermek, yani kan bağışlamak ne anlama gelir? Fazileti çok derin ve güzel olan bir iş yapılacağına hikmet edilmiştir. Rüya sahibinin yaptığı işin çok lezzetli olduğunu fark etmesine işaret eder. Rüyada kan bağışladığını gören kimse mutlu bir yuva kuracağına da işaret edilmiştir. Rüyada başkasına kan veren kimsenin elinden gelen yardımı yaptığına da rivayet edilmektedir. Evet, bugün sizler için rüyada kan görmenin hangi anlamlara geleceğini paylaştım. Kimi yorumculara göre kötü anlamlara gelen kan, kimilerine göre ise oldukça olumlu anlamlara gelebiliyor. Burada önemli olan sizin gördüğünüz rüyaları her zaman hayra yormanız. Bir sonraki rüya tabiri için bizi takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın. Rüyanız hayrolsun.